Menemen Belediyesi'nin yaklaşık beş yüz milyon T L'yi bulan vergi dairesi ve S G K borcunu bu kardeşleriniz kapattı. Şu anda delikli kuruş S G K borcu yoktur. Bütün Menemenli hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun.
Sosyal Güvenlik Kurumu İzmir İl Müdürü Yavuz Kurt, Menemen Belediye Başkan Vekili Aydın Pehlivan'a teşekkür ziyaretinde bulundu.
Menemen Belediyesi'nin S G K prim borçlarını çok şükür ödedik. Biz göreve gelmiş olduğumuz ilk süreçten itibaren Türkiye'nin en borçlu belediyesi konumundaydık. on dört yıldır çalışanlarımızın ödenmeyen ikramiyeleri, dört buçuk ay geriden gelen maaşlar, esnafımıza olan çok ciddi borç yüklerinden çok şükür emeklerimiz sayesinde kurtulduk. İzmir'de bunun bir örneği yok diye biliyorum. Bu anlamda Menemen Belediyesi göreve gelmiş olduğumuz ilk süreçten itibaren biz hep ilkleri yaşatmaya çalıştık. Mevcut tüm borçlarımızı ödemeyle ilgili bir irade ortaya koyduk. Ee, çok şükür Allah da nasip etti. Ee, çalışanlarımıza bir lira borcumuz yok. Ee, esnafımıza borcumuz yok. Menemen Belediye'mizin ne vergi dairesine ne S G K'mıza e, ne de piyasaya e, hiçbir borcumuz kalmadı. Bunun haklı gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz.
Aydın Pehlivan, "Ben her zaman her yerde söylüyorum çalışma arkadaşlarım için, Menemen ve Menemen halkı için gerekirse canımı veririm. Göreve geldiğimiz gibi mesai arkadaşlarımızın on dört yıllık birikmiş ikramiye alacaklarını ve bu dört buçuk ay geriden gelen maaş alacaklarını ödedik. Şimdi de devletimizin sunduğu imkanlardan yararlanıp belediyemiz ve şirketlerimizin belediyemizin otuz yıl öncesinden devir eden tüm S G K borçlarını bir kalemde kapattık. Peşin ödememizden dolayı belediyemizi milyonlarca lira kâra geçirdik" mesajı verdi.